Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı artık WhatsApp'ta. Bilginiz olsun. Açıklama kısmına WhatsApp kanalımızı da ekleyeceğim. Kesinlikle bizi takip edebilirsiniz. İki tane duyuru vereceğim WhatsApp'la ilgili. Birincisi asla bilgileriniz görünmüyor. İkincisi WhatsApp kanalımız tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun. Şimdi gelin videomuzun detaylarına geçelim. Milyonlarca annenin, ailenin beklediği ödenekler yatmaya başladı. Bu ödenekler arkadaşlar sosyal ekonomik destek yardımı. Şehir şehir farklılık gösterebilir ama bakanlık şu an ödemeleri yatırmaya başladı. Ee, sosyal ekonomik destek yardımı nasıl alınır onu da kısaca göstereyim sizlere. Artı bir bilgi ekleyeceğim. Eğer siz aile destek yardımı alıyorsanız bilginiz olsun, S E D yardımına da başvuru yapabilirsiniz. Eğer kriterleri sağlıyorsanız her iki yardımı da alabilirsiniz. Kanalımızda bu yönde alan birçok aile var. Yorumlarda yazarlarsa da sevinirim. Ne kadar yattığını da lütfen yorumlara e, yatanlar kontrol ettiğinde yazsın. Bakanlığın sitesinden, yani Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriyorsunuz ve devlette arkadaşlar şuraya girdikten sonra alt kısımda S E D yardımı diye geçiyor. Sosyal ekonomik destek bilgileri hem sorgulama yapıyorsunuz hem de başvurunuzu kolaylıkla şuradan görüyorsunuz. Hizmet ön başvurusu. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra yeni başvuru kaydı var. Buraya tıklayıp eğer kriterleri sağlıyorsanız şuradaki yedi işlemi doğru bir şekilde doldurarak yapabilirsiniz. Ödemeler şu an sistemlere düştü. Bilginiz olsun. Artı tekrarlıyorum. Kesinlikle bizi WhatsApp kanalında takip edin. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Orada akşamları çok güzel bilgileri anlık paylaşıyoruz. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.